Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Diyorum hani bu e, inanış e, var ya, işte ilacım ne kadar yavaş giderse o kadar iyi, az yan etkisi olur diye. Öyle bir şey asla yok. Her ilacın farklı uygulama zamanı var. Bazı ilaçlar bir saatte, bazı ilaçlar üç saatte, bazıları yirmi dakikada, bazıları on dakikada bitmesi gerekiyor. Çünkü bu ilaçların e, süreleri özel ayarlanmış süreler. O süreden sonra bazen daha yavaş gittiğinde daha fazla yan etkiye sebebiyet verebiliyor ilaçlar.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.